Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere 14 Ekim Cuma günü BİM Market'e gelecek olan bu rks xs25 model numaralı katlanır elektrikli bisikleti değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, bir hızlı şekilde bir değerlendirelim. Ne yapacağız bu videoda? Piyasada kaç para, muadil ürüne de bakacağız arkadaşlar. Bir de sizlere de seçmiş olduğum ürünler var. Onlara da bakacağız, değerlendireceğiz. Evet, burada tam teknik detay vermemiş. Neden vermemiş ben de bilmiyorum ama bir nedeni bulabilirim arkadaşlar. Bu ürünü araştırdım. Muadillerini bulabildim. Yani muadil olan ürünleri bulabildim. Hani kendi sitelerinde de ve broşürde de herhangi bir bilgi vermemişler. Yani kaç kilowatt, yani yok, yani detaylı bilgi yok. Sadece görsel böyle eklemişler. Yani bir görsel açıdan böyle dışarıdan bir alıcı gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Beğendiğim yanları var. Bak, amortisörlü olması güzel. Bu lastiklerin, tekerleklerin telsiz olması güzel. Akor bozulması olmaz. Frenlerin V fren olması, Dix fren olması güzel. Bakın burada anladığım kadarıyla bunda gaz kolu var mı? Bak bu da çok önemli bir nokta arkadaşlar. Bunda gaz kolu var bence arkadaşlar bak. Burada gözükmüyor ama olma ihtimali çok yüksek. Var mı lan acaba burada? Bak yazmamışlar aga, çok değişik. Lan azıcık yakınlaştırsak mı şöyle bir yakınlaştıralım bakalım bir. Bak en az ne bileyim aga, burada gerçi olsa şurada olurdu ya. Bu ne bu vites için? Aga bunda gaz kolu yoktur lan bence. Şansa bak ya, gaz kolu var mı yok mu göremeyeceğiz. Değişik ama hiç merak etmeyin arkadaşlar, muadil ürünlere bakacağız. Evet. Sizlere muadil ürünleri buldum arkadaşlar. Bak bunda mesela anlaşılıyor. Bunda gaz kolu yok. Neden anladım? Ekran panelinin sol tarafında destek seviyeleri var arkadaşlar. Oradan anladım. Bakın. Hatta daha bir destekleyelim kendimizi. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi vitesler için vitesi arttırma, azaltma tuşları mevcut. Gaz kolu vesaire yok. Yani arkadan size destek veriyor arkadaşlar. Sonuç olarak yani bunda gaz kolu yok. Aynı ürün kaç paraydı? 12.999 TL. Muadili neydi? Muadil dediğimde rks R3 arkadaşlar. Burada nasıl rks R3 ama hiç RKS hakkında hiçbir şey yok. Bataryası RKS sanırım sadece. Kadro vesaire One markaya ait bir bisiklete benziyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bu özelliklerin aynısı diğer için de geçerli. Şu BİM'de satılan için de geçerli. Menzili 35'e 40 km, yeşil, şarjlı kullanım süresi 4 ila 6 saat. Maksimum hızı 25 km, taşıma kapasitesi 125 kilogram. Hepsi buradaki, evet, sizlere direkt hepsi burada ürünler seçtim. Onlara da bakacağız ama ona bakmadan önce bir de sahibinde.com'da var arkadaşlar. Bak aynı ürün. Şimdi Trendyol'da 13.995 TL. Sahibinde.com'da gördüm bu ürünü. 14.131 liraya satılmakta arkadaşlar. Hatta şöyle bir resimlere bakalım. Bak kalın teker olması, yani ne bileyim, kalın tekerin bir havası var arkadaşlar. Bambaşka bir bisiklet bence.
Güzel bak burada gaz kolu yok. Evet burada da görüyoruz. Herhalde bak %99 eminim yani arkadaşlar. Bunda gaz kolu yoktur. Ama çok değişik. Ekran panelinde hiçbir şey yok. <laughs> Değil mi? Bir tuş muş hiç yok. Aa bak bu arada maşası da kilitlenebilir maşaymış ha. Bak. Şimdi fark ettim. Maşası kilitlenebilir maşa. Güzel yani. Güzel, ben çok hoşuma gitti. Şimdi geldik sizlere seçmiş olduğum ürünlere. Arkadaşlar sizlere 5 tane ürün seçtim. Bak fiyatları görmüş olduğunuz gibi. Valla 12.383 liraya aynı denecek bisiklet var. Bir de 10.000 bak. Kardeşim çok pahalanmış bu bisikletler ya. 10.224 lira. Sonraki ucuzu bu yani. Başka yok. Bak bu ürüne bakalım mesela. Bu ne? Bu RKS From. Form. Güzel. Bunda gaz kolu var mı kral? Bak bak bu da kat bak. Bu da şey. Bu da kilitlenebilir maşa. Hatta sertlik ayarı da var arkadaşlar burada. Aynı ya aynı. Sadece dış şeyi etiket stickerları işte değişik o kadar. Bak anahtarlar kadar hatta bak anahtarlı. Bunda var mı lan anahtar gibi bir şey? Burayı ne böyle kapatmışlar bunu. Ne burada? <laughs> Yani arkadaşlar. Aa burada renk seçenekleri var. Mat siyah, yeşil, silver vesaire tam. Bir şu ürüne bir bakalım bakalım neymiş. Biz yorumları okuyalım ya direkt. Siz bu ürüne zaten gidersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraflara bakalım. Abi güzelmiş ha. Yani bu bisiklet sahibiyseniz merak ettim. Yorumlarınız ne? Şahsen ben beğendim. Ürün parasına hakkını verecek gönül rahatlığıyla ile alın diyor. Fiyatı iyi. Tek sıkıntısı zil kırık, bisiklet çok iyi diyor. Zil kırık, yani zil kırık olması sıkıntı mı lan? Değişik. Satıcı çok iyi. Yorum yapmıyorum. Zil sorununa da göre satış ne? Zil sorununa göre satışı için değerlendirme yapacağım diyor. Çok merak ettim acaba zilin nasıl bir zil bunun? Aga bildiğimiz o şey zillerinden değil mi bunların ikisi? Böyle tınk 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 diye çalan. Ha şuradaki. Ha şu üstteki. La bu kaç para? O, gerçi pahalıdır lan bunlar. 30 lira var mıdır bu ziller acaba? Sanırım en son AliExpress'te 5 lira gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Zil kırık geldi. Bak bunda da kırık geldi. Katlama yere darbe görmüş. Ürün güzel, tavsiye ederim diyor. Zil. Ha, zili pahalıdır bunların ya. Evet. En azından 30 lira vardır. Bakalım bisiklet zilleri. Bisiklet zil fiyatları. Yazamadık ama hadi bakalım. 30 lira vardır ya. 17 liraymış lan. Oğlum 17 lira lan.
Ama kargo da var ya. Tüh. Şu ziller güzel. Bu zil, bak şu zillerle bak bu ziller de güzel. Bu zil güzel. Bunlar kötü ya. Bunlar kötü. Bu iyi. Şu iyi. Şu da iyi. Bununla aynı olduğu için koymadım. Bak bu da iyiymiş ha. Ne tuşlu. Oha bak dediğim gibi 30 lira var dedim arkadaşlar. Büyük ihtimal bu tarz zillerden koymuşlardır. Şöyle green green green'li. Yani bunlar nerede bunlar? Diğerleri şöyle yay var arkadaşlar. Yayın salınımı ile birlikte çarpıyor. Bu da iyi. Aa şunlar. Yay salınımı arkadaşlar. Çekiyorsun aşağı doğru bastırıyorsun. Ting, bırakıyorsunuz çarpıyor. Bak bunlar bu güzel mesela. Bu ne lan, kesin bu da yaylıdır ha. O tarz bir havası var. Ama bunların yok. Bunlar direkt çekiyorsun böyle çın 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 diye vuruyor. Bayağı iyi. Fiyat performans, RKS Formax, bilmem ne Formax. Ne diyor, bisikletin tam 50 veya 60 kilometre gittiğini söyleniyor ama ben bu durumdan tabi biraz şüpheliyim diyor. 50-60'tan biraz düşük olabilir. Gideceğim yola kilon ha işte yola bağlı olabilir. Yani arkadaşlar bunu en hafif kişiye oturtturuyorlar. <laughs> Sür baba. Kaç gidiyorsun? Abi 50, 60. Yaz 60. Adam biliyor max 100, 100, 110 kilo ile biniyor mesela. Yani gider misin 60 kilo? Gitmezsin. 30 belki. Tamam. Diğer ürüne bakalım. Ben olsam ne alırım? Ben olsam bu tarz tekerlekli olanı alırdım. Lastiğinden dolayı arkadaşlar. Bunların bir de akor ayarı gerektirmeyen olayları var. Yani şu tarz. Bu tarz. Bu tarz almanızı daha fazla öneriyorum arkadaşlar. Bu tarzda akor sıkıntısı yaşayacaksınız zaten. Yaşarsınız büyük ihtimal. Bence en uzun ömürlüsü böyle. Bunda akor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Neden diyorum? Kendiniz yapmazsınız büyük ihtimal. Akor ayarı, ince ayarı gerektiriyor arkadaşlar. Ekipman gerektiriyor, bilgi gerektiriyor. Basit ama hiç uğraşmayın. Direkt en mantıklısı böyle. Ya ben olsam böyle alırım. Neden? Hem ucuz hem de lan zaten ben yapmayı biliyorum derim. Alırım bu tarz. Neyse arkadaşlar çok fazla boş konuştuk diye düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.